Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün anam anam şey bir dakika. Heh. Şey ve bugün şey Omeg Omegle'nin tanıtımını yapacağım ama neyse. Omegle'nin tanıtımını yapacağım. Ve şuraya şöyle bir şey yapacağım. Yazacağım. Yapacağım. Ben Arda al tanışık fanlarımı bekliyorum. on yaşındayım. Heh, tamam. Ee, bu yani. Hadi bay. Beni ekleyebilirsiniz. Ekleniyorsa tabii. Bir sonraki sayfaya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ananın ama.